Evet, herkese merhabalar. Tekrardan yeni videomla karşılaşmış bulunmaktayız. Hemen bugünkü konumuzun başlığını söyleyelim. Kut anlayışı. Kut anlayışı kelime itibariyle çok önemlidir. Hem YKS sınavında, TYT, AYT, hem KPSS sınavında hem de diğer girilecek olan bütün sınavlarda en popüler soru kalıplarından bir tanesidir. ÖSYM'de birçok defa bunu sorduğunu biliyoruz. Peki kut anlayışı nedir? Şimdi benim karşılaştırmak istediğim İslamiyet'in öncesindeki kut anlayışı neydi? İslamiyet sonrasındaki kut anlayışı ne oldu? En basit tanımıyla şunu diyebiliriz arkadaşlar. Kut anlayışı gök tengri tarafından kişiye verilen ya da hanedana verilen dünyayı yönetme gücüdür. Ne yapıyor? Gök tengri seni seçiyor bir lider olarak ve seni bu ülkeyi, bu dünyayı yönetmek için kutsamış oluyor. Biz buna kut anlayışı diyoruz. Gök tengri tarafından alınan yönetme gücüdür. Tabi bununla beraber küç ve ülüş kavramlarını da beraberinde getiriyor. Küç dediğimiz şey aslında askeri bir güçtür. Yani lider olabilmek için sadece siyasi ilmi olması yetersiz oluyor. Daha liderlik vasıfları, savaşması, bileğinin kuvveti, askeri yeteneklerinin olması ve bunun yanı sırasında da ülüş yani ekonomik güç beraberinde getiriyor. Peki İslamiyet'in etkisiyle nasıl bir değişkenlik gösterdi? Çok basit. İsimler değişiyor ama formalite aynı gençler. Şöyle söyleyelim. Kut da neydi? Gök Tengri tarafından hanedana verilen, kişiye verilen yönetme gücüydü. İslamiyet'in etkisiyle ne oldu? Allah'ın inayeti oldu. Allah'ın kişiye verdiği lütuf oldu. Aslında mantıklar aynı. Sadece tarihsel dönemlerden dolayı isimler farklı. Ve İslamiyet'in etkisiyle biz kut anlayışını ne yapıyoruz? Allah'ın inayetiyle, Allah'ın lütfuyla ülkeyi ya da dünyayı yönetiyoruz diyoruz. Şimdi bununla beraber beraberinde getirdiği gene iki kavram daha var. Bunlardan bir tanesi nizam-ı alem. Şimdi şöyle söyleyelim. Kut anlayışıyla dünyayı hükmetme gücünü ne yapıyorsun? Elde ediyorsun. Dünyayı hükmettikten sonra sana diyor ki nizamı alemi sağla. Yani ülkendeki nizamı düzenle, adaleti sağla. Bunu bize getiriyor ve Kızıl Elma'da nedir biliyor musunuz? Aslında hedef koymaktır. Ve bizim hedefimiz nedir? Türk cihan politikasını uygulamaktır. İslamiyet'in etkisiyle beraber ne yapacak bu? Cihan ve cihat anlayışı olacak gençler. O yüzden bu kavramlar bizim için çok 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 önemlidir. Geçen gün bir öğrencime dedim ki Kızıl Elma nedir? Araştırın gelin dedim. Derse geldim ertesi günü. Dedim nedir, araştırdınız mı? Ne dese beğenirsiniz. Hocam kırmızı elma. Google'a yazdık, o çıktı.
Demek ki Google her zaman istediğimiz şeyi vermiyor. Kızıl Elma'ya çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü gündemde de kullanılan en popüler bir kavramdır. Fakat günümüzde tabii yanlış anlamlarıyla kullanılabiliyor. Kut anlayışını unutmuyoruz. İslamiyet'in etkisiyle Allah'ın inayeti kavramını aldığını, anlamını aldığını unutmuyoruz. Bununla beraber kut, küç, ülüş. Sanırım bu bir sınavda çıkmıştı gençler. Gök Tengri tarafından kişiye verilen yönetim güçleri nelerdir dediğimizde üçlü şıklarda bir öneri vardı. Bunları sırasıyla sormuştu. Kut, küç, ülüş. Yani yönetme gücü, ülüş, ekonomik güç, küç, askeri güç olarak karşımıza çıkıyor. Baktığımız zaman da yine cihan hakimiyeti, nizam-ı alem ve kızıl elma da bizim yine kalıplarımızdan bir tanesi. Bunları unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. İnşallah çok arayı açmadan yeni bir video daha atarım. Hoşça kalın.